Merhabalar, Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz. İŞKUR kamu işçi alım ilanları ile devam ediyoruz. İlk ilanımız Bursa'dan. Bursa, Bursa Uludağ Üniversitesi'nin sekiz sürekli işçi alımı var. İşkur nokta gov nokta tr e-şube üzerinden başvuru yapılıyor. Hayvan bakıcısı pozisyonu için bir kişi, inşaat işçisi bir kişi, sıvacı iki kişi, kaynakçı bir kişi, boyacı bir kişi, sıhhi tesisatçı iki kişi alınıyor. otuz beş yaş sınırı var. Atama şartlarının taşınması gerekiyor. yirmi altı Nisan bin dokuz yüz doksan ve sonrası olanlar başvuru yapabiliyorlar. Sağlık sorunu olmayacak. Askerlik erkek adayların askerlik görevini tamamlamış veya muaf olması isteniyor. Ayrıca inşaat işçisi ve sıhhi tesisatçı için en az iki yıllık tecrübe aranıyor. Başvurular yirmi bir Nisan'da başladı. yirmi beş Nisan, Nisan son başvuru tarihi. E, kura çekimi de on iki Mayıs'ta yapılacak. Bursa Uludağ Üniversitesi Profesör Doktor Mete Cengiz Kültür Merkezi'nde kura çekimine e, katılabilirsiniz başvuru yapan adaylar. Diğer ilana geçiyorum. Eti Maden Fabrikaları'nın üç şehirde kamu işçi alımı var. Balıkesir, Eskişehir ve Kütahya'da. Hemen resmi ilanları açıyorum. Evet, resmi ilanda Bigadiç Balıkesir eski hükümlü iki kişi, Emet Bor İşletmesi, Emet Kütahya eski hükümlü T M Y kapsamında bir kişi, Kırka Bor İşletmesi Seyit Gazi Eskişehir'de eski hükümlü, eski hükümlü iki kişi olmak üzere toplam beş daimi işçi alımı var. İlan yirmi dokuz Nisan'da İşkur'da yayınlanacak. E-şube üzerinden başvuru yapabiliyorsunuz. Hepsi proses işçisi pozisyonunda alınıyor. Bir ilanı daha var. Bigadiç Balıkesir için de engelli iki daimi işçi alımı yapılıyor. Yine e, proses işçisi kapsamında iki kişi arkadaşlar alınıyor. Başvurular yine yirmi dokuz Nisan'da İşkur nokta gov nokta tr e-şube üzerinden açılacak. Buradan başvurularınızı yapabilirsiniz. Diğer ilan Çarşıbaşı Belediyesi'nin makam şoförü alımı ile ilgili İŞKUR ilanı yine e-şubeden başvurular yapılıyor. K P S S şartı bu ilanlarda aranmıyor arkadaşlar. on sekiz kırk yaş arasında olanlar ve lise mezunu olanlar başvuru yapabilirler. Şimdi size ilan numarasını söyleyeceğim bununla ilgili. Son başvuru tarihi yirmi beş Nisan, ilan numarası sıfır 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 seksen dokuz yirmi iki yüz olarak belirtilmiş. Makam şoföründe B sınıfı sürücü belgesi isteniyor. Atama şartları taşınacak. Adli sicil kaydının bulunmaması gerekiyor. Benzer bir pozisyonda deneyim sahibi olması tercih nedeniymiş arkadaşlar. İşkur'a girdiğinizde ayrıntılara bakarsınız. Başvuru için kimlik fotokopisi, diploma, sürücü belgesi, adli sicil belgesi, erkek adaylar için askerlik belgesi gibi belgeler isteniyor. Ayrıca iş başvuru formu ve güncel özgeçmişte istenebiliyor. Detaylar e-şubede.
Diğer ilan e, Emniyet Müdürlüğü'nün, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün polis evine daimi personel alımı ile ilgili yine K P S S'siz İŞKUR kamu işçi alımı ilanı. Aydın Polis Evi'ne asgari ücrette personel alımı yapılıyor. Temizlik görevlisi pozisyonunda yapılıyor. En az ilkokul mezunu olanlar başvuru yapabiliyorlar bu ilan için. Tek şart en az ilkokul mezunu olmak denmiş. Evet, e, ilan numarası sıfır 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 seksen dokuz yirmi iki dokuz yüz yetmiş altı. Son başvuru tarihi de yirmi sekiz Nisan olarak belirtilmiş arkadaşlar. Diğer habere, ilana geçiyorum. Diğer ilan Sağlık Bakanlığı bünyesinde Kırklareli İl Sağlık Müdürlüğü kamu işçi alımı yine İŞKUR ilanı. Hemen bakalım detaylara. En az ilkokul mezunu olanlar başvuru yapabiliyorlar. Hijyen standartlarının korunması gerekiyor. Eski hükümlü ve engelli temizlik görevlisi bu şekildeymiş arkadaşlar. Bir de eski hükümlü ve engelli alımı var. Şimdi hemen e, ilan numaralarını söyleyeyim. Engelli alımı iki kişi sıfır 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 seksen dokuz yirmi üç altı yüz on yedi. Eski hükümlü alımı da dört kişi sıfır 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 seksen dokuz yirmi üç beş yüz yirmi sekiz. Son başvuru tarihi yirmi sekiz Nisan olarak belirtilmiş arkadaşlar. Yine e-şubeden bu tarihlerde başvurularınızı yapabilirsiniz. Belediyeler Birliği'nin daimi işçi alımı ile ilgili devam ediyoruz. Daimi personel alımı var. Burdur Belediyeler Birliği kadrolu şoför alımı için ilan vermiş İŞKUR arkadaşlar. Yine başvurular İŞKUR e-şubeden K P S S şartı aranmıyor. En az ilkokul mezunu olanlar başvuru yapabiliyor. Yaş sınırı konulmamış ilana. İlan numarası sıfır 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 seksen dokuz yirmi iki dokuz yüz seksen altı. Son başvuru tarihi yirmi sekiz Nisan olarak belirtilmiş. B sınıfı sürücü belgesi isteniyor başvuru yapacak olan adaylardan. Diğer ilana bakalım. Et ve Süt Kurumu'nun ilanı var arkadaşlar. Şoför alınıyor. Yük taşıma için bir kişi alınıyor. Daimi olarak son başvuru tarihi yirmi beş Nisan. İlan numarası sıfır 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 seksen dokuz on sekiz iki yüz elli dört olarak belirtilmiş. on sekiz otuz beş yaş arasında olanlar başvuru yapabiliyorlar. En az orta öğretim mezunu olmak, vardiyalı çalışmaya uygun olmak, tehlikeli sınıfa tabi işlerde çalışabilir olduğunu sağlık raporuyla belgelemek gerekiyor. Yeni sınıflamaya göre C E sınıfı, eski E C E, eski eskiye göre de D E sürücü belgesi isteniyor. S R C belgesi isteniyor. S R C üç veya S R C dört.
güncel psikoteknik belgesi ve dijital ehliyet isteniyor. Başvuru için de öğrenim belgesi, nüfus kimlik sureti, yeni e, sürücü belgesi, S R C belgesi, psikoteknik belgesi, dijital ehliyet ve sağlık kurulu raporu isteniyor. Bu e, sağlık kurulu raporu sadece kazananlardan istenecekmiş arkadaşlar. Evet, evrakların kontrolü için adaylar ta yirmi dokuz otuz Nisan tarihlerinde Sincan Ent Kombinası Müdürlüğü'ne evrakları teslim edecekler başvuru yaptıktan sonra arkadaşlar. Evrak teslim edilmeyen, evrağını teslim etmeyenler noter kurasına dahil edilmeyecek. Kayseri İl Sağlık Müdürlüğü'nün iki temizlik görevlisi alımı var. İlan numarası sıfır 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 sekiz yüz doksan bir seksen beş yirmi altı. Kadirli Karapınar Grup Köyleri İçme Suyu Birliği Sıhhi Tesisatçı alımı var. Daimi olarak bir kişi alınıyor. İlan numarası sıfır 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 sekiz yüz doksan bir seksen altı sıfır üç. Lüleburgaz Belediyesi'nin belirli süreli şoför alımı var. beş kişi alınıyor. İlan numarası sıfır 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 seksen dokuz on sekiz altı yüz on bir. Yine Lüleburgaz'da temizlik işçisi alınıyor. sıfır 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 seksen dokuz on sekiz altı yüz otuz üç ilan numarasıyla dokuz kişi alınıyor arkadaşlar. Lüleburgaz'a on iki bahçıvan alımı var. İlan numarası sıfır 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 seksen dokuz on sekiz altı yüz elli beş olarak belirtilmiş. Lüleburgaz Belediyesi'nin hayvan bakıcısı alımı var. iki kişi sıfır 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 seksen dokuz yüz seksen sekiz otuz inşaat işçisi bu Bursa Uludağ Üniversitesi için e, sıfır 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 seksen dokuz on sekiz sekiz yüz kırk sekiz zaten Bursa Uludağ Üniversitesi'nin haberde açıklamıştık. Akyurt Belediye Başkanlığı'nın alımı var. yirmi iki kişi alınıyor Ankara için. Geçici beden işçisi sıfır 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 seksen dokuz on dokuz dört yüz altmış sekiz ilan numarası. Durağan Belediyesi Sinop iki kişi alınıyor belirli süreyle temizlik görevlisi olarak sıfır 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 seksen dokuz on dokuz beş yüz yedi. Durağan Belediyesi'nin sıhhi tesisatçı alımı var. Bir kişi sıfır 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 seksen dokuz on dokuz beş yüz yetmiş dört kaynakçı alımı var. Bir kişi sıfır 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 seksen dokuz on dokuz yedi yüz on iki. Çarşı başını söylemiştim. Selanik Belediye Başkanlığı şoför yük taşıma bir kişi alınıyor belirli süreyle sıfır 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 sıfır.
Pardon, sıfır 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 seksen dokuz seksen elli üç. Bunların son başvuruları yirmi sekiz Nisan. Muratpaşa Belediyesi Antalya yirmi, yirmi üç beden işçisi alımı var. Belirli süreli sıfır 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 seksen dokuz yirmi iki yedi yüz elli altı. Bu da yirmi sekiz Nisan son başvuru tarihi arkadaşlar. Bunları zaten söylemiştim. Bunları haberlerde anlattım. Güncel ilanlara devam ediyoruz. Lütfen beğenelim, paylaşalım, sonuna kadar izleyelim. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.